Tez-Koop-İş TV'den herkese merhaba. Sendikamız eğitim, basın yayın, örgütlenme ve toplu iş sözleşmesi faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor. Bu faaliyetler esnasında çeşitli ihtiyaçlar da doğabiliyor. İşte bu ihtiyaçların bir ürünü olarak Tez-Koop-İş Sendikası Araştırma Birimimiz geçtiğimiz günlerde kuruldu. Peki neden araştırma birimi kuruldu? Çünkü 130 bine yakın üyeye sahip bir sendikada emekçilerin yaşam koşullarını anlamak ve onların hayatına temas etmenin biricik yolu bilimsel araştırmalardan geçiyor. Örneğin enflasyon. Oranlarla açıklamak mümkün. Peki bu oranlar işçi sınıfının hayatını nasıl etkiliyor? İşçi sınıfı bozulan bir beyaz eşyasının yerine yenisini koyabiliyor mu? Ya da çocuğunu bir çalgı aleti kursuna gönderebiliyor mu? İşte tüm bunları bugün değerli hocamız Profesör Doktor Metin Özuğurlu ile birlikte konuşacağız. Değerli hocamız hem araştırma birimimizin koordinatörlüğünü üstleniyor hem de aynı zamanda Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri Biliminde öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle size de soralım, araştırma birimimiz neden kuruldu, hangi ihtiyaçları karşılamak üzere harekete geçiyoruz?
Evet. Şimdi öncelikle Tez-Koop-İş Sendikası'nın Genel Başkanı Sayın Haydar Özdemiroğlu biliyorsunuz bu birime ARGE adını veriyor. Yani araştırma geliştirmenin kısaltması. Muhtemelen kendisi TÜBİTAK kökenli olduğu için araştırma biriminin olsa olsa adı böyle ARGE birimi olabilir diye düşünmüş olabilir. ARGE aslında kıymetli bir adlandırma çünkü temel ve uygulamalı bilimlerin köşebendini oluşturuyor. İkisi arasındaki bağlantıyı kuruyor. Peki bir sendikal faaliyet içerisinde araştırma birimi ARGE gibi kavranabilir mi? Bence kavranabilir. Çünkü araştırma, evet araştırma yapacak ve sendikal politikaları da araştırmayla üretilen bilimsel verilerin temelinde geliştirecek sendikal politikalar şeklinde kavrar isek o zaman cidden ARGE hani tam anlamıyla sadece edilgen bir araştırma verisi sunan birim olma özelliğinin ötesine gidip doğrudan doğruya sendikal politikalarında veri temelli, bilimsel veri temelli olmasına katkı sunan bir işlevi de üstlenmiş oluyor. Dolayısıyla o bakımdan bu ARGE şeyi adlandırması bence uygun ve nitekim söz konusu araştırma birimi de kendi şeyin logosunu, yani sendikanın logosunun altına ARGE şeyini, ibaresini yerleştirmiş durumda. Şimdi hangi ihtiyacı karşılıyor? Üç temel işlev öncelikli olarak düşünüldü. İlki doğrudan doğruya bu özellikle üyelerle iletişimi, dijital iletişim kanalını aynı zamanda üyelerin eğilimlerini, tutumlarını, yaklaşımlarını ve kendi yaşam koşullarını kavrayacak bir kanal olarak, yani genel merkezde üyeler arasında kurulan bir iletişim kanalına dönüştürmek önemli bir işlev. Doğrudan doğruya bu maksatla da işte onun hakkında konuşacağız. Bir dijital iletişim hattı üyelerle kuruluyor. Bunu sağlayacak ve bu temelde araştırmalar yapacak ama salt dijital ortamda gerçekleştirmeyecek. Kimi sendikanın eğitim etkinliklerinde de gene çeşitli kademelerdeki üyelerle, yani bunlar temsilci olabilir, işte iş yeri temsilcisi olabilir, şube yöneticisi olabilir. Onlarla farklı araştırma teknikleriyle derinlemesine görüşme olabilir. Gene çeşitli amaca dönük araştırmalar yapacak. Bir bu. İki, sendikal faaliyetlerin etki değerlendirme analizlerini yapacak sistematik biçimde. Genel orada da esas olarak iki başlık: örgütlenme ve eğitim faaliyeti. Bu sendikal faaliyette önemli bir işlevi var örgütlenmenin ve eğitimin. Doğrudan doğruya hani sendikanın gücünü oluşturan ana iki etkinlik alanı. Bu etkinlik alanının daha verimli olabilmesi bakımından etki değerlendirme analizleri yapacak bu birim. Üçüncü olarak da genel olarak örgütlenmenin önünü açmak maksadıyla hem büyük veri analitiğini kullanacak hem de çünkü bunu sendikalar dışında hemen hemen her kesim kullanıyor. Yani işverenler, işte girişimciler falan büyük veri analitiğiyle kendi pazarlama tekniklerini geliştiriyorlar, bilmem yatırım kararları alıyorlar. Çok rahatlıkla sendikalar da kendi üyeleriyle ve potansiyel üyeleriyle buluşma ve iletişimi güçlendirmek maksadıyla bunu kullanabilirler. Kullanmalılar zaten. Bunu sağlayacak bu üç alan Ar-Ge biriminin, öyle ifade edelim, Haydar Başkan'ın adlandırmasına uygun olarak ana faaliyet alanını belirliyor olacak.
Teşekkürler hocam. Şimdi Ar-Ge birimimiz ilk araştırmasını gerçekleştirdi. Tez-Koop-İş Sendikası Üyeleri Yaşam Koşulları Araştırması.
Evet, evet. Aha.
Aynı zamanda bir ilki de gerçekleştirmiş oldu sendikamız kullandığı teknik dolayısıyla.
Evet. Evet.
Bu konudan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii şimdi bilgisayar destekli ağ görüşmesi tekniği ile bu gerçekleştirildi. Bu kimi sendikacı dostlar bunun haberleri çıkınca ya biz de yapıyorduk işte dediler. Doğrudur ama bunu bir araştırma tekniği olarak Türkiye'de ilk kez kullanan, adını da koyarak kullanan sendika oldu Tez-Koop-İş Sendikası. Bu vesileyle bu şeyi, dijital anket formunu yanıtlayan 6000'i aşkın Tez-Koop-İş üyesi arkadaşlara da saygılarımı iletmek istiyorum. Çok teşekkürler. Bu çünkü önemli bir katkı aynı zamanda ve sendikayla kurulan bağ açısından da, yani kendi koşullarını ve ileride yapılacak anketlerde de başka temalar da var çünkü. Mesela sosyal ve ailevi sorumluluklara yönelik bir çalışma yapacağız. Sendikaya yönelik tutum ve beklenti başlığıyla bir çalışma yapacağız. Çalışma koşulları, yani emek süreci ne ilişkin bir o tema çerçevesinde bir araştırma daha planlıyoruz. Sınıfsal ve siyasal bilinç temalı bir çalışma yapacağız ve nihayet toplu sözleşme süreci içerisindeki üyelere dönük olarak da toplu sözleşme hem işleyişe hem de taleplere dönük gene dijital anket yoluyla onların yaklaşımlarını kavrayan çalışmalar yapacağız. Bu eskiden, yani 20. yüzyılda ki alan taraması teknikleri içerisinde posta yoluyla anketin günümüz teknolojisine uygun şeyi bu. Nedir? Uygulaması bir anlamda. Yani geçmişteki posta yoluyla anket tekniği ne iyiydiyse bugün aslında bu dijital anket çalışması, yani bilgisayar destekli ağ görüşmesi tekniği çerçevesindeki dijital anket uygulaması aşağı yukarı aynı anlama geliyor. Burada kritik olan bütün bir yani şeyin üye listesinin, üyelerin mobil telefon kayıtlarının olması önemli. Onun içinden sistematik tesadüfi örneklem tekniğiyle belli bir nüfus da çekilebilir, örneklem grubu çekilebilir ve çok rahatlıkla bütün nüfusa genellenebilir mahiyette araştırmalar yapılabilir ve böylelikle aslında istatistiki genelleme düzeyi de son derece güçlü bir teknik elinde olur sendikanın. Bir de hani öyle önemli bir yanı, genellikle bu tür işler için araştırma şirketlerine kayda değer meblağlar ödenir idi. Burada hiç öyle bir şey yok, harcama yok. Tamamen şey gibi, yani hani şey telefonlarda banka işlemini biz yapıyoruz, bir de üstüne banka para alıyor bizden. Yani onun gibi, yani bir şey, anketör yok, anketör maliyeti yok, şirket maliyeti yok. Soruyu yolluyorsunuz ve yanıtlayıcı yanıtladığı anda zaten veri girişi yapılmış oluyor ve analize hazır hale geliyor. Sadece hani sorunun hazırlanması, gönderilmesi ve verilerin analiz edilmesi şeklindeki bir bilgi dağarcığıyla rahatlıkla yapılabilecek bir çalışma oluyor. Yani hem de son derece Düşük maliyetli bir çalışma. O da kasaya katkı oluyor, sendika kasasına.
Peki hocam, araştırmanın öne çıkan bulgularından bahsedebilir miyiz?
Evet.
İlk araştırmamızı yaptık.
Aha.
Üyelerimiz genel olarak hangi harcama kalemlerine ne kadar pay ayırmış?
Evet, evet. Şimdi şöyle, bu çalışmanın benim açımdan da hani kritik önemi şuydu. Sendikalı işçi yakın zamana kadar olan çalışmalarda, yani ben sınıf çalışan, işçi çalışmaları yapan bir akademisyenim. Bir 10-15-20 yıl öncesi ne deyin, hani emek aristokrasisi kavramı vardır bizde. Bir tür iş gücü piyasasının emek aristokrasisi konumunda gibiydi. Yani hani hem ücret seviyesi bakımından hem çalışma koşulları bakımından hem de çeşitli koruma sosyal haklar bakımından şeysiz, sendikasız ve hatta bir de üstüne üstlük sigortasız işçilerle mukayese edildiğinde çok şeydi, görece öyle olarak hani iyi konumda idi ve biz o dönemde sendikaların daha böyle hareketsiz konumlarını üyelerinin bu güvenceden yok, her an tekme atılabilir konumda olsa da bir tür oturdukları o emek aristokrasisi konumunu kaybetmemek için herhalde şey yapmak istemiyorlar, çok didişmek istemiyorlar diye düşünüyorduk. Beni de yani şey yapan kritik en önemli bulgu, bu özellik yok artık. Yani bütün bir toplumu bu neoliberal politikalar ve onun Türkiye'deki uygulayıcısı olan siyasal iktidar yoksullukta eşitleme yönünde ciddi bir basınç uyguluyor, o anlaşılıyor ve üyelerimiz de, sendika üyelerinin örneğin ücret geliri artık ne refah kaynağı ne de bir onunla birikim yapabilir konumda. Tam aksine her ücretli gibi yaşama tutunmanın gittikçe alım gücü de düşen bir kaynağı konumuna indirgenmiş vaziyette ücret geliri. Bu sendikalı işçi bakımından ilk kez yaşanan, yani sendikacılık tarihi içerisinde ne diyelim hani 60'lı yıllardan günümüze hatta böyle büyük bir genelleme de yapılabilir. Sendikalı işçinin piyasa işçisi, işçiliği koşullarına itildiğinin çok açık kanıtı. İkinci kritik nokta buna bağlı olarak işçilerin yaşam kalitelerinden taviz vererek, yani sağlıklarından, beslenmelerinden ve sosyal etkinliklerden özellikle kayda değer oranda vazgeçerek haneyi ayakta tutmaya çalıştıkları bu çalışmanın ortaya koyduğu önemli bulgulardan biri. Burada örneğin gündelik yaşamın rutin giderleri, sizin sorduğunuz soru çerçevesinde aslan payını bayağı şeyler alıyor. Yani ısınma için, su için, elektrik için, işte ne bileyim telefon için filan o şeyler nedir, faturalar yani ve bunu şey takip ediyor, beslenme takip ediyor. Burada şey olan, üzücü olan, dikkat çekici olan aynı zamanda giderler arasında örneğin öz bakım ve sosyal giderler ki hani işçi sadece çalışan bir makine değil, yani insan, yani sonuç olarak duyguları var, istekleri var, arzuları var, kendini gerçekleştirecek etkinlikler, alanlar olmak durumunda. Tam da o nedenle şey çok önemli, sosyal faaliyetler yani. Oralara para ayıramıyor, ayıramaz durumda. O çok belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla yani yaşama tutunmak raddesine itilmiş büyük kitlesi ve yoksullaşan, ücret geliriyle birikim yapması ya da belli bir refah düzeyini sürdürme olanağını büyük ölçüde kaybetmiş bir sendikalı işçi portresiyle karşı karşıyayız.
Evet hocam. Şimdi katılımcıların büyük çoğunluğu geçtiğimiz yıla kıyasla yoksullaştığını ifade etmiş.
Evet.
Sendikalı işçilerde durum böyleyken Türkiye işçi sınıfı hakkında neler söyleyebiliriz?
Evet, evet. Yani zaten hani bu çalışmanın belki de en dramatik yanı ki öyle düşünmek zorundayız. Yani sendikalı işçi bu konumdaysa, sendikasız olan sigortalı olmakla birlikte ve üstüne üstlük sigortalı da olmayan ve işçilerin hali pürmelali nedir? Onu hani düşünmesi bile zor. Bu benim daha önceki çalışmalarda gördüğüm bir şeyin, olgunun iyice derinleştiği anlamına gelir. O da şuydu, tam da işte kayıt dışı istihdamda olanların hangi kayıt dışılığını anlamaya dönük bir Türkiye çapında yine o TÜBİTAK'ın desteklediği bir çalışmaydı. Yıllar önce bakanlıkla beraber fakültenin yürüttü. Orada ben dehşetle işçilerin kendileriyle yapılan mülakatlarda çok sıradan rollerinin gereği olan, yani iyi bir ebeveyn olma, işte iyi bir evlat olmanın iyi, yani çok iyi de değil, yani normal işte çocuk karne getirmiş, iyi bir karne, ona bir şey almak söz vermiş diyelim. Yani bu çok Ve muhteşem değil, yani sıradan adledilebilecek rollerin gereğini yerine getirememenin derin kaygısı içerisinde olan bir şeyle işçi kitlesi, yani bütün o mülakatlardan çıkan, örneğin mesela fatura, yani burada da çıktı. Ben işte fatura geldi bilmem ödeyememiş, ben onurlu bir insanım. Nasıl ödeyemem? Şimdi fatura yani hani direkt yani fatura meselesini kendi kişilik onuru ile ilişkilendiriyor olması, buraya kadar itilmiş olması işçinin büyük problem. Dolayısıyla ben orada o dönemdeki yetkililere yaptığımız sunuşta şey demiştim. Türkiye işçi sınıfı kendine olan saygısını, yani öz saygısını yitirme eşiğine itilmiş durumdadır ve bu çok ciddi bir durumdur. Yani siz yani Türkiye toplumu bakımından, toplum olabilmemiz bakımından öz saygı yitirme eşiğine itilmiş olma hali çok önemli bir, çok ciddi bir durumdur. Dolayısıyla bu hani basit bir geçim şeyi değil artık, hani geçim meselesini geçip doğrudan doğruya kendi haleti ruhiyesini, şeyini, hayatını, hayata bakışını, kendine olan saygısını yitirme noktasına doğru itiyor çalışma koşulları. O bakımdan muhtemelen bu o dönemde yaptığım gözlem bu öncü bir gözlem olabilir. Şimdi muhtemelen ortalamayı temsil eden bir dolayısıyla da vahim addedilebilecek bir durumu ifade ediyor olabilir bu tablo.
Evet hocam. Son bir soru. Katılımcıların büyük çoğunluğu geleceğe dair duygu durumlarını karamsarlık, belirsizlik, güvencesizlik durumlarıyla tanımlamışlar.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Düşündüğümüz zaman sendikal mücadele nasıl örgütlenmeli bu karamsar tablo ortasında?
Evet. Evet, yani bu biraz önce sözünü ettiğim öz saygı yitimi noktasına gelmemiş olsa da, yani hani burada öyle bir tablo olmamış olsa da ki sendikalı olmak zaten ona bir önlem bir anlamda. Ama gerçekten de hani geleceğe ilişkin duygu durumu bakımından oldukça pesimist, karamsar bir sendikalı işçi profili söz konusu. Çünkü işçiler, işçi sınıfı bütününden yalıtılmış, yalnızlaştırılmış ve kendi başınalığı içinde yani geçim derdine gark olmuş bir vaziyette ve bu aslında hani bu içinde bulunduğumuz zaman dilimindeki sermaye birikim rejiminin ana karakteristiği. Yani istihdam biçimlerini olabildiğince çeşitlendir, onu olabildiğince güvencesiz kıl. Dolayısıyla da yalıt, birbirinden ayır işçileri, onların bir kolektif güç haline gelmesinin nesnel koşullarını mümkün mertebe ortadan kaldır ve onları sermaye karşısında, patronlar karşısında yalnız tek başına yalıtılmış, işte Geçim derdine bütün şeyini, enerjisini bir ayı getirmek noktasına odaklandırmış bireyler haline getirir. Şeyi bu. Yani strateji bu. Sendika dolayısıyla ne yapmalı? Yani bu başlı başına tabii uzun bir başlık ve kocaman bir birkaç tez yazılabilir bu konuda Berfin. Ama yani tam bunun karşıtı olarak şeyi söyleyebilirim. Sendika zaten bu şeyin nedir? Yalıtılmış, birbirinden kopuk, bireysel kendi şeyine nedir? Geçim derdine o duyguya hapsolmuş işçileri, bu işçilerin bireysel olarak hani gidip hesap açtıkları bir kurum değil sendika. Tam tersine kolektif, müşterek kimliğin şeyi, örgütsel tezahürü tarihsel olarak sendika. Yani sendika dediğimiz zaman orada sendikayı böyle yani bir şey gibi ayda bireysel aidat ödenen, dolayısıyla sanki bireysel hesap açtığımız bir sandık gibi düşünmemek gerekiyor. Dayanışma sandıkları sendika öncesi şeylerde, tarihlerde vardı. Onun bir anlamı da vardı kuşkusuz. Sendika tam tersine kolektif aidiyetin, kimliğin örgütsel tezahürü. Yani anlamı o. Dolayısıyla da burada işçi, sen yalnız değilsin. Üretici vasfı haiz büyük bir sınıfın onurlu bir üyesisin. Dolayısıyla sendikan senin bireysel hesap açtığın kasan değil, tam tersine senin müşterek gücünün örgütüdür. Bunu sendika kendi üyesiyle kurduğu ilişkide sürekli olarak bunu ona aktaran, geçiren, hissettiren bir eğitimse eğitim, iletişimse iletişim, işte dergilerde yazılanlarsa, yani ana temanın bu dönemde yani sen işçisin, işçi sadece ücreti peşinde koşan, geçen bir şey de var. Yövmiye, bir yövmiye peşinde sen yövmiyelik adamsın diyor. Hayır, oradaki aynı zamanda orada üretici. Yani işçi tabii ki ücret alıyor ama asıl onun özelliği burada da işte hizmet üretiyor. Yani üretici o. Dolayısıyla sendika ücret peşinde koşanların ortak örgütü değil. Aynı zamanda tam tersine üretici vasfı haiz emeğin örgütü tabii ki onun karşılığını almak istiyor. Ücret olarak karşılığını almak istiyor. Dolayısıyla üretici aidiyetin burada ön plana çıkması çok kritik ki hani pandemi döneminde o şeye, hizmet üreten emeğe onun şeyi, değeri veriliyordu, değil mi? Hani o dönemde bundan söz ediliyordu. Bir de o vurgulanmalı. Yani Sendika üyesine yalnız olmadığını, onun üretici vasfı haiz büyük bir sınıfın onurlu bir üyesi olduğunu empoze, bu duyguyu geçirmeli ve bir umut ışığı olduğunu, bu birlikte birleşik gücün kendi bireysel yaşantısını da iyileştirecek, kendi çoluğunun çocuğunun hayatını da iyileştirecek tek biricik kuvvet olduğunu işçilere göstermeli. Ben işçilerin bunu çok hızlı bir şekilde kendi maddi yaşam koşullarında yaşadığı çelişkiler, gerçek çelişkiler olduğu için hızlı bir şekilde bunu kavrayacakları kanısındayım. Bunun tarihte de örnekleri var. İçinde yaşadığımız zaman diliminde de olumlu örnekleri var.
Çok teşekkürler hocam değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tez-Koop-İş Sendikası olarak emek hareketinde araştırmalar yapmaya ve işçi sınıfının çalışma ve yaşam koşullarını iyileştirmek için mücadele etmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.